Size güzel bir uygulama tanıtacağım. Bu atvTools. Bunu kullanmanız için cihazınızdan geliştirici seçeneklerinden USB hata ayıklamayı açmanız lazım. Sizin cihazınız Google TV veya Android TV olabilir. Hakkında kısmında yapıya 5-6 kere basınca geliştirici seçenekleri açılıyor. Buradan USB hata ayıklamasını açmanız lazım. USB hata ayıklaması açtığınız zaman cihazdaki USB'ler kullanılmaz hale geliyor. Bunu bilerek açın. Yani USB'ler çalışmaz. Bunları açtığınız zaman USB hata ayıklamasını açıyorum. Bu arada iki USB varsa bazen biri çalışmıyor, diğeri çalışıyor. Bazen ikisi de çalışmıyor. Cihaza göre değişiyor bu. Şimdi USB hata ayıklamasını açtım. Şimdi kenara telefonumun görüntüsünü de vereceğim. Cep telefonunuzla cihazınızın aynı ağda olması gerekiyor. Bakın ekrana bir şey geldi. Bu bilgisayarda her zaman izin ver diyorum. İzin ver diyorum. Bu arada uygulama ücretli. Uygulama 40 lira civarı. Fakat yorum yapanlardan 10 kişi seçeceğim. Onlara ücretsiz hediye edeceğim bu uygulamayı. Şimdi burada ekranda düzenleme, indirilenleri yükle, dosya yöneticisi, ön belleği temizle, ekran görüntüsü, ekran kaydı, yeniden başlat, kapat. Uygulamalar. Burada bütün cihazdaki uygulamaları görebiliyorsunuz. İstediğinizi silebiliyorsunuz, istediğinizi durdurabiliyorsunuz. Devre dışı bırakabiliyorsunuz. Sistem uygulamalarını devre dışı bırakmayın. Cihazınız çalışmaz hale gelebilir. Düzenleme geldiğimiz zaman buradan istediğimiz dosyayı cihaza gönderebiliyoruz. İndirilenleri yükle. Yine cihaza gönderiyoruz. Dosya yöneticisi. Buradan cihazın içindeki dosyaları görebiliyoruz. Ön belleği temizle diyerek gereksiz dosyaları temizleyebiliriz. Ekran görüntüsü dersek cihazın şu andaki ekran görüntüsünü telefona aktaracak. Gördüğünüz gibi. Ekran kaydı dersek yine cihazın ekran kaydını alacak. Şuraya basarsak da kumanda hem dokunmatik olarak hem de üst taraftaki menülerden kullanabiliyoruz. Ayrıca buradan metin de gönderebiliyoruz. Başka ne var? Kumanda ile ilgili eve dönebiliyorum. Menüyü açabiliyorum. Yani bir kumandayla yapabileceğiniz her şeyi yapabiliyorsunuz. Bilgi kısmında da işlemcinin ne kadar kullanılıyor, RAM'in ne kadar kullanılıyor. Bunları görebiliyorsunuz. Android versiyonunu görebiliyorsunuz. Buradan isterseniz de mesela Projective Launcher indirme diyorum. Yani bayağı faydalı bir uygulama. Kapat deyip cihazı direkt buradan da kapatabiliyorum.
Bayağı işinizi görecektir. İşte USB bellekle vesaire uğraşmadan telefonunuzdan yapabiliyorsunuz. Bunu daha önce iOS versiyonunda tanıtmıştım. O da ücretli ama ücretleri kesinlikle fazlasıyla hak ediyor. Benim hediye vereceğim Android sürümü için. Bu Android sürümü için olanı tanıttım çünkü daha önce iPhone için olanı tanıtmıştım. Dediğim gibi yorumlardan seçeceğim. 10 kişiye hediye olarak vereceğim. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Uygulamayla ilgili eğer aklınızda bir soru işareti kalırsa bana yazabilirsiniz. Uygulama yapımcısıyla sürekli iletişim halindeyim. Hatalar falan olursa iletiriz kendine, düzeltir mutlaka. Sonraki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.